Çocuklar merhaba. Bu videoda yine çok eğlenceli bir oyun oynayacağız sizinle. Ritim oyunu, yankı oyunu. Bunun için iki tane plastik kap evden bulabileceğiniz türde iki tane kaşık alıp gelmenizi istiyorum. Hadi bekliyorum. Evet, kaşıklarınızı aldınız geldiniz. Kaplarınız da hazır. O zaman başlayalım. Oyunumuz şöyle çocuklar. Harika bir müzik eşliğinde ben size bazı ritim kalıpları vuracağım. Benden sonra da aynı kalıbı siz vuracaksınız. Yani benim sesimin yankısı olacaksınız. Ama dikkat edin, iki elimi birden kullanacağım. Bazen havaya vuracağım. Sus demek olacak havaya vurmak. Burada farklı bir ton, burada farklı bir ton gelecek. Siz aslında bir büyük bir küçük kap kullanırsanız, çelik tencereler kullanabilirsiniz. Çok daha keyifli olabilir. Evet, başlıyoruz o zaman.
我是在北京的不太巧，家住在美丽的半山腰，看太阳落下去过来，世界它多美妙。不管这个人多舞蹈，它的秘密没有人知道。美丽的爱情悄悄呼吸，那是雨水的味道。清晨的阳光照大地，美丽的天空太阳。舞蹈在树上跳，唱着动人的歌谣，歌着唱歌的悲伤的人，把一切都忘掉。要去到天涯海角，我是勇敢的小鸟，它有勇敢的微笑，有温暖的怀抱。春天过去，却是夏天；夏天过去，却又是秋天。
Zorlaştırıyorum biraz.
秋天过去，却是冬天，从来没有烦恼，没有梦想，也没有手套，也没有迷人的外表。它的美一直飘飘，谁也不会计较。生命的变化在一瞬间，希望的光环在天空。布谷鸟在深山叫，唱着动人的歌谣，歌儿唱开了悲伤的人，把一切都忘掉。要飞高，天涯海角，我是勇敢的小鸟，那一朵永恒的微笑，多么暖的怀抱。布谷鸟在深山叫，唱着动人的歌谣，歌儿唱开了悲伤的人，把一切都忘掉。要飞高，天涯海角，我是勇敢的小鸟，那一朵永恒的微笑，多么暖的怀抱。那一朵永恒的微笑，多么暖的怀抱。啦啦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 啦。
Evet, yankı oyunumuz bu şekilde. Siz bu videoyu defalarca izleyip her seferinde ritim çalışmasını tekrar edebilirsiniz. Çocuklar, ben aklıma geldiği gibi müziğe eşlik ederek çeşitli ritim kalıpları vurdum. Bazıları zordu, bazıları kolaydı, bazıları esle başladı, bazılarının sonunda es vardı. Siz bu videoyu defalarca defalarca izleyip her seferinde takıldığınız yerleri, takıldığınız ritmik bölümleri tekrar edebilirsiniz. Hepinize katıldığınız için, eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bunu lütfen aile bireylerinizle de birlikte karşılıklı oynayın, keyifli vakitler geçirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.